Aynen.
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 Para sizin, şehir sizin, hayat sizin.
Aynen.
Aynen.
Aynen. Görülmemiş memlekette Çok rahatladım ya. Baksana şuraya. Kaybettiğin erkeğe dön bir bak istedim.
Halil İbrahim sofrası aga.
Beyaz bir şeyim kalmamış. Ben de lekeli lekeli bunu giyiyorum.
Pis bir insansın sen. Allah belanı. Ahlakım bozuldu, ben gidiyorum. Kaldıramıyorum artık.
Ne oluyor lan?
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cheesecake yapıyorum. Biliyorsunuz çok güzel yemek serimiz var. Etli ekmek yaptık, menemen yaptık. Başka ne yaptık? Ne yaptık lan biz başka? Menemen yaptık, etli ekmek yaptık. Bir de yemek serisi diyorum, iki video çekmiş. Bugün cheesecake yapalım dedik. Instagram'dan yazdım. Hiç kimse cheesecake yazmamış. Benim de can cheesecake çekmiş. Cheesecake yapayım dedim. Biliyorsunuz arkadaşlar. Neyi <laughs> biliyorsunuz? Aga! Tariften yararlanacağım tabii. Hayatımda hiç cheesecake yapmadım. Amaç zaten ne kadar benzetebileceğiz o şeflerin tarifi.
Ben açmam, sen aç.
Ne?
Amaç ben açmam, sen aç.
Ha aynen kanka, çok iyi.
Aynen.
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 Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen.
Aynen.
Çok kötü bir şey var. Evimizde rondo yok.
Rondo mu?
Ronda Rousey.
Basketçi rondo var.
Ronda Rousey MMA'ci dövüşçü.
Aynen. O tişört ne? OnlyFans'a mı katıldın? <laughs> Murat Kazgan gibi OnlyFans.
Niye ezikledin ki adamı sen?
Eziklemedim kanka da. Milliyetçi kurt vardı ya. Oğlum bu ne?
Bu Çeçen.
Burada ne yazıyor? Bak burada ne yazıyor?
Ne yazıyor biliyor musun?
Ya ne yazdı değil. Sen bu tişörtü nereden buldun?
Sen benim Çeçen olduğumu bilmiyor muydun? Neyse diğer fotoğrafa. Burada da Çeçen bayrağı var. Arkada da korkakların gözüne gece uyku girmesin yazıyor.
İlk önce rondomuz olmadığı için bunları parçalamamız gerek. Paramparça un edeceğiz. Bunu biz tabanı yapacakmışız. O yüzden bu arada siz yemek videolarını çok beğeniyorsunuz hanımefendiler. Hani like'lar? Şöyle havasını alalım da bir.
Onu öyle yaparsan patlar o.
Patlamaz, izle şimdi. Bana iş öğretme.
He, aynen.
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 Ne yapıyorsun lan?
Lan oğlum. Allah belanı ver.
Kırmak istedim ben onları falan. Beni bozmaz aga, ben yerim.
3 saniye kural var, 3 saniye.
1
1, 2, 2, 15, 3.
3 4. Onları da biz hallederiz.
Bak tertemiz şu an.
Elektrik süpürgesini getirsene, bunu ayaklarımıza batacak, yara çarpılacağız, ekmeğe basıyoruz. Ben de sen gelene kadar yeni bir poşete koyayım. Ne bileyim oğlum, ben Instagram'da görüyorum. Bakayım oluyor. Dur şöyle bir deneyeyim mi? Rondoya para vermeye devam mı siz hala? Siz hala rondoculara yalvarmaya devam mı? Akıllı erkekler ne ister?
Bal bulduk. Kaymak ister. Kaymak bulduk.
Onu söylesene ne olur.
Bilmiyorum ki. Bal görünce kaybalmak. Bal parmak.
Bundan başka bir yolu yok ki, ne yapayım?
Elinle kır.
Ya keşke un ufak yapabilsek de artık bak tabanı konusunda kötü bir yorum. Ne istiyorsun birader?
Bunu alacağım.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Oy.
Kıracaksın, tabağı kıracaksın ama.
Öyle yiyelim biz de ya. Bizim gibi öyle olsun. Şimdi biraz daha fazla attım mı daha hızlı olacak.
Tabat ben parçalayacağım. Tak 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 koyacağım.
Aynen.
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 Hayat sizin, şehir sizin, para sizin. Oda sıcaklığından biz erimeye başladık. Tereyağı hala o duruşunu bozmuyor, görüyor musun?
Ya kardeşim böyle yarayla oynuyor ya.
Sıkıştı arasına sıkıştı. Sıkıştı kanka, ne yapayım?
Öyle yapma, diğer türlü.
Öyle yapma, deliyor deliyor.
<laughs> Sakin ol. <laughs> Niye bu kadar korktun ama? Arkadaşlar bu arada 80 bin abone olmuşuz. Oldu bence ya. Annem ablam görse diyecek ki bakın öyle cheesecake mi yapılır? Oldu bence kanka ya.
Ben de yapayım. Ben de yapayım. Öyle değil, öyle değil.
Kanka azgan yumruğu.
Ona narin ama hızlı davranacaksın. Ona narin ama hızlı davranacaksın.
Kanka emek işte, bu cheesecake'i yemeyen yar. Serimizin artık yemek serimizin yeni adını biliyor musun?
Ne?
Yer misin oturur musun? Cheesecake yapacağım, karşı sandalyede ben oturacağım. Aslında bunun altında bir kelime daha var. Bunu yemeyen yar. Neyse bu yeter kanka.
Aynen.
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 Bence tam oldu ya. Böyle olsun kanka, s**erim ama ya. Tezgah temiz, yeni sildim. Bakma öyle a**. Çekiçli cheesecake yapıyoruz ya.
Ay yıkıldım.
Böyle un ufak olmak isteyen kızlar. Hayat sizin, para sizin, şehir sizin. Evet. Adam seri çalık. Harbi çok iyi oldu lan. Yani o sen ne cacık yaparsın ama.
Oğlum.
Çok iyi oldu lan.
Oğlum oldu lan. Oğlum bu ne penis kilidi gibi.
He.
<laughs>
Tereyağımızı eritiyoruz. Burası çok güzel bir kısım.
Ben.
Şimdi bunu bunun için alıyoruz. Bunu eritiyoruz baba. O yerde erirken bu biliyor
<laughs> Böyle olduğuna emin miyiz ya bunun?
kanka böyle değil. Bunu rondoda yapmamız lazımdı.
Rondo ne?
Bozar mı sizi böyle yapsam?
Bozar mı sandın acılar?
Acılar. Cezaevi cheesecake tarifi. El hayatlar gider.
Bu arada arkadaşlar 31 çektim de geldim.
Kanka hiç olmayacak ya. Sen olacağına inanıyor musun?
Hayır. Canın çektiyse durma. Jos.
Ços.
Bay döner.
Kanka yeter artık, ben şarkı söylemeye, şarkı duymak istemiyorum. Olduğu kadar artık buraya döküyoruz. Bunu tabanına yayıyoruz aga.
Oğlum cheesecake gibi koktu lan harbi şimdiden. Ya ne yapıyorsun kanka?
Bunu bitir böyle bastırmam lazım. Kanka valla olmadı. En başından zaten millet anamıza sövmeye başladı ya. Tabanı hazır. Bunu diyor ki buzdolabında bekletin diyor diğer şeylerini hazırlayana kadar. Buzdolabı var mı diye bir sorsana, baksana şuraya.
Harbi.
Yumurta kırıyoruz. Al bu ikisi senin, bu ikisi de benim. İçine kır. Kremasını hazırlıyoruz. Tek elle kırabilen adam mıdır hocam?
Tek yeteneği bu anasını satayım.
Ya bana bulaştı bana.
Arkadaşlar bizim bu cheesecake'i dolaba değil fırına koymamız gerekiyormuş.
Tamam.
<laughs> Tamam hadi koyalım. Bunu fırında 10 dakika pişirecekmiş. Labneyi, nişastayı ve toz şekeri şimdi burada karıştı. Sen bununla uğraşacaksın.
Heh.
Sesi çok kıl oldu mu sesi? Büyük bir limonu ben alıyorum. Bir su bardağı kadar limon sıkmam gerekiyor. <laughs> Birader.
Böyle çeviriyorum ben.
Hamza'nın dayısı kimmiş?
<laughs>
Amca birader, dayı bir daha dersen neler olacağını ben söyleyeyim.
İnsanın amcası nasıl cin olur? O hikayeyi anlatır mısın?
Oğlum bak.
Bak orada anlatmadın o videoda.
Herkes de anlattım ama burada da anlatayım.
Ha burada da anlat.
Babaannemin cini var.
Babaannenin cini mi var?
Babaannemin oğlu var arkadaşlar ama bunu...
Allah Allah.
Allah bağışlasın.
Bak kanka bu dalga geçiyor,
Allah bağışlasın dedim, kötü bir şey mi dedim?
benlik bir şey yok, cinsel ilişkiye giriyor.
<laughs> Babaannenin. Cidden.
Cinle bela.
Silahlı tehdit. Cidden olay böyle bu arada. Hamza ona göre anlatıyor da. Çok güzel yapman, devam etsene.
Kim istiyor kendini
<laughs> Evet oğlum, babaannen izlerse yapma.
Tamam ama ya buraları koyma zaman.
<laughs> Allah çarpsın aynı böyle cheesecake koktu.
Kanka ben de kokuyu alabilirim.
Sen Metospor forması ne alaka?
Giymeyeyim mi? Benim mi bu?
Ha giy. Ananı Hamza suratıma patladı böyle. Çok güzel oğlum, yeni sildim lan yerleri.
İğrençsin oğlum sen.
Azaldı mı bana mı öyle geliyor mu?
Yok sana öyle geliyor. Ellere sağlık Hamzat Chimaev bugün bizle birlikteydi.
Eyvallah.
Yapma bir daha yap. Kendini yoruyorsun oğlum, niye öyle yapıyorsun? Hamza limonlar bitti.
Bir anda şu limona şat atsam ne yaparsın?
Şimdi bu limonun kabuğunu rendeleyeceğiz.
Niye?
Çok güzel olacak.
Kim söyledi sana bunu?
Tamam ya, biz bunu rendeledik ya. Ya öyle bir dünya yok.
Sen boş konuşuyorsun ya.
Şimdi şunları tezgahtan aldık.
Döşe.
O ne?
Bu krema.
Kıyamam.
Krema amına koyayım.
Saçına gelmiş lan.
Olur öyle ya.
Gay lan bu.
Açıl. Koyarım, deşerim. Hop limonumuzu da ekledik. Yavaş sıçratma orası. Cheesecake'imizin hamuru da oldu. Havlu nerede birader? Çabuk havlu, o önemli değil. Havlu nerede? Uy, hayat sizin, para sizin, şehir.
Oğlum bunun yeri rengi sarı olması lazım değil mi? Abi bunun üstü sarı olması lazım.
Aynen kardeşim.
Bana şuradan bir taş bul.
Oğlum harbi diyorum, limon cheesecake böyle.
Tamam o limon sosunu halledeceğiz ya, dur. Yumurtaları karıştırıyorum. Burada vanilya varmış, onu unutmuşuz, onu da katalım. Bu cheesecake değil kanka bu. Döşüyorum baba, hazır mısın? Geliyor.
Ortadan döşe.
Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kal. Burası da tamam. Hamzat Chimaev'im benim be. Bunları da buradan alalım. Kanka bir şey diyeceğim. Benden iğrenir misiniz?
Evet.
Ya bu böyle bir şey değil kanka ya. Oldu varsayıyorum.
Hissetmiyorum.
Hissetmedi artık, böyle olmuş. Alo! 15 Temmuz.
Bu böyle bir şey değil kanka.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Böyle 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 bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Ben böyle küçükken pudingi tencereden sıyırırdım. Siz yapar mıydınız? Yorumlara yazar mısınız?
Hayır.
Bunu böyle fırına atıyoruz gençler. Bu böyle 70 dakika pişiyor. Biz de o sırada limon sosunu hazırlıyoruz.
Fena gaz yaptı ya. 1 lira 2 lira var mı?
Ben bunun içine limon attım ya. O limonlar üstünü sos için.
Lan. Allah belanı vermesin.
Ya sarı olmasa bozar mısın?
Bozmaz.
Tabii abi.
Nişasta mişasta hepsi onun içinmiş.
Bir şey diyeceğim, komple sarı mı olacak şimdi o?
Olması lazım.
Muzlu yapalım. Salatalıklı yapalım.
O ne demek am? Salatalık bu.
Kanka vallahi bok ettik.
Boş yapıyor aga.
Ya öyle bir dünya yok. Sen
Sen boş konuşuyorsun ya.
Beyler ben sosu hazırladım.
Ay, ay, ay. Ya yapmayın abi. Ağzımda kaldı kanka, yutamıyorum.
Ya anan...
Ay, ay, ben daha yeni gördüm. Hayır ya.
Anne özür dilerim, ben cheesecake yapmak istedim.
Ya ne? Oğlum çok kötü. Vallahi çok kötü. Oğlum iğrenç değil mi? Sen nasıl bakıyorsun koyayım?
Ben kusuyordum az önce.
Ey hala elinde ya. Oğlum alın şunu götür la.
Yiyorum birader. Hamza'nın bir özelliği var. Yapınca kusası geliyor. Bak bak.
Ya yapma kardeşim.
Hamza.
Yapma bak.
Hamza. Hamza.
Gel.
Kusmam lazım. Nereye gitti bu amına
Oğlum. Ya siktir yapma yap. Allah çarpsın atlarım. Kanka yapma. Abi. Oğlum da ya kardeşim biz cheesecake yapıyorduk. Oğlum iğrenç, Allah çarpsın. Ya kanka orospu.
Bizim eğlencemizi izlediniz. <laughs> Özür dilerim. Allah'ım sen affet bize böyle nimetler, ben böyle biliyorsun. Üstündeki soslu limonları ben hepsini döktüm ya içine bunu ya karıştırırken. Ben mahvetmişim cheesecake'i.
Ya orada limon var, biraz rendeli.
Var da kanka bize 5 limon lazım. Bir de <laughs> nişasta lazım. Bir de vanilya lazım. Hepsi sayılıydı. Öyle bir dünya yok.
Sen boş konuşuyorsun ya.
Robot de götürmüş Ferhat değil mi? Öyle kafanı bu.
Puan kadar Allah canı alırdım.
Ben buraları bir temizim geliyorum arkadaşlar.
70-96 dakika sonra.
Oldu cheesecake'imiz galiba.
Olmuş lan.
Cheesecake olmasa da ben bir şeylere benzediğini düşünüyorum. Cezaevi cheesecake'ini kelepçelerinden kurtarıyor.
Ne koyayım, yırtıldı.
Evet gel. Cık gibi yarıldı. Aa malız biz oğlum. Ufak bir hatamızı telafi ettik.
Oba.
Aga ne oluyor aga?
Fındık koymasak da olurmuş. Neydi o, nohut muydu fındık mı? Geceler aram oldu bak bu aralar.
Ne oldu bak bu aralar.
Çok güzel gözüküyor. Cheesecake hariç her şeye benzemiş. Düzenli işlemleri, düzenli adımları yapabilseydik.
Tek olayı sarı olmaması. Görünüş okey bu.
Kanka şuna bir bak. Üstüne o şey olsa, bu imkanlarla sarı jelatin olsa. Ben bu kalanını artık dolaba koyayım.
Usta en son tadına sen bakacaksın çünkü ustalar en son bak.
Birbirinizin ağzına vermeyecek misiniz?
Kardeşim bu ne şimdi?
Sünüm.
Bana şunları uzak tutun ama.
Koca koca parçalar nasıl bütünleşmiş.
Güzel kokuyorlar ama soğuk olması lazım. O yüzden biraz bekleyecek.
You are later.
Bu ne kanka amına koyayım ağzımdan ya. Çok sıcak, ben yemem. Çok ekşi. Dur amına koyayım.
Çok sıcak olduğu için hiçbir şey.
Bunu dolaba koymamız gerekiyor.
Vay koyayım ya, sağ ol.
Ne oluyor lan?
Alo. Garip Faruk.
Sağa geçsin oğlum.
<laughs>
Goril Faruk. Meow. Meow.
Kedi mi düşmüş lan buraya?
Goril Faruk. Bu sıcakken bu yenecek bir şey yenmez.
<laughs> Evet, katılıyorum.
Bu sıcakken sakın yemeyin, evde denemeyin.
O zaman şöyle yapalım. 30 saniye buzlukta beklesin.
Bakayım, farkı yok ki.
Çok eğlendim, çok güzel bir videoydu bu. Eyvallah, hoş geldin, sağ ol.
Görüşürüz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere kardeşim. Biz 4 saattir burada ayakta bekliyoruz. Şunu bir buzluktan çıkaralım.
Anlamadım lan.
Farkını anlayacaksın. Tabağa dokun.
Fark markı yok.
Ben bakayım mı? Niye elliyorsun elini?
Dokun.
Aşağısının bu kadar sertleşmesini beklemiyordum ben. Benim aşağısı bu kadar sertleşmiyor çünkü.
Bu böyle yenecek bir şey değil birader.
Vallahi cheesecake'in birebir tadı olmuş.
Sen yorumla, ben aptal Aptal durumuna sokuyor beni.
Sen cheesecake yedin mi limon? Soğuk olsa birebir cheesecake değil mi? Üstündeki limon sosunu da düşün abi. Bu haliyle bile cheesecake değil mi?
Kanka yok ya.
Oğlum siz mal mısınız birader ya?
Allah çarpsın.
Sen hangi cheesecake'i yedin birader?
Aras mı? Sen düzgün karıştırmamışsın o zaman.
Bak işte bana patladı.
Ağzına patlayayım.
<laughs>
Biz kötüyüz aynen.